Kur'an dörde bölsen Hatice kardeşim, dörtte biri tevhid, dörtte biri nübüvvet, dörtte biri haşir, dörtte biri adalet ve ibadetten bahsediyor. Yani Kur'an'ın dörtte üçü itikadi konular. Allah kendini anlatıyor. Allah kendinden bahsediyor. Bu kainatı niçin yarattığını anlatıyor. İnsanların başına gelen bu hadiselerin neden olduğunu anlatıyor. Niye hastalanıyoruz? Niye gencecik çocuklar ölüyor? Başınıza niye musibetler geliyor? Neden bazı insanlar engelli olarak dünyaya geliyor? Neden çok kısa bir müddet dünyada kalıp giden insanlar var? Neden bu ayrılıklar var? Neden anneler çocuklarını toprağa koyuyorlar? Bunun arkasındaki hikmeti, ahiret alemine, buraya gösterilecek sabrı anlatıyor. Şimdi bu sorular cevaplanmadan, yani o kişinin kafasında bunlarla alakalı benim yaratıcım kim? Beni besleyen kim? Beni yaratan kim? Konuları cevaplanmadan, bunlar noktasında kafasındaki soruların hepsine tatminkar cevaplar almadan biz bir gence dersek hadi kardeşim namaz kıl, hadi kardeşim sarık tak, hadi kardeşim cübbe giy dersen çocuk bunları kafasında bir noktaya oturtamayacak.